Kali dersimizin ikincisine hoş geldiniz arkadaşlar. Burada ne var? Şimdi ikinci derste ne var? E, temel komutlar var. En çok kullandığımız komutlar var. Bunları aslında Windows'ta da e, C M D'de de kullanabiliyorsunuz. Ben bir terminal açtım şu an. L S yaptım. L S arkadaşlar, e, öncelikle şurada bakın bir işaret var. Bulunduğumuz klasörü gösteriyor arkadaşlar şurası. Şurada bakın. Şimdi L S'ten göstereceğim. L S bulunduğunuz klasörü listeliyor arkadaşlar. L L burada yok şu an. L S dediğinizde bulunduğunuz klasörü listeliyorsunuz. Tire tire help de herhalde. Bir komutun sonuna tire tire help yazarsanız o komutun böyle bir sürü e, olaylarını göreceksiniz, çeşitliklerini. Şimdi ben bunların hepsini YouTube'da anlatamıyorum ne yazık ki. Udemy hesaplarımızda, Udemy e, derslerimizde bunları anlatıyoruz. Yani tamamını anlatıyoruz. Renklendirmesi bilmem nesi. O yüzden Udemy hesaplarımızdaki video çok uzun oluyor ve sıkıcı oluyor. O yüzden buralara atmak istemiyorum. E, o paylaşımları açtığımda sizlere paylaşacağım arkadaşlar. E, oradan bakarsınız, daha mantıklı. Yani L S tire tire all var örneğin. Bütün hepsini listeliyor. Gizlileri, şu başında nokta olanlar gizli dosyalar arkadaşlar. Onları listeliyor. Normal yaparsanız örneğin görmüyorsunuz. L S tire R vardı sanki. Tersten listeliyor arkadaşlar. Normal listelediğinizi A'dan başlayanı tam tersi yapıyor. Z'den başlıyor falan. Hani böyle basit komutların özellikleri var ama şimdi hepsine girmeyeceğim. Öncelikle sadece L S'i bilin arkadaşlar. L S listelemeye yarıyor. Şimdi C D komutu var. Ee, C D komutu ne? Şimdi C D komutunun önce bir boşluk nokta noktası var. Yani bir klasör yukarı çık. Ee, ben bunu Windows'ta da size göstermek istiyorum. Örneğin burada şuraya girdim. Bir dosya yukarı çık diyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu, o geri pardon. Şurada hack klasöründesiniz. Yazılım klasörüne çıktınız. Sonra hack'e girdiniz. Kali derslerine girdiniz. Arkadaşlar aynı onun gibi. Şu an L S dediniz. Neredesiniz? En dıştasınız. Şu an bakın bir slash var şurada, gördünüz mü? Bu en dıştasınız. En sondasınız. Yani bilgisayarımı açtığınızda C'yi görüyorsunuz, en sondasınız yani. Yani burada örneğin C D derseniz ve ben Home'a girmek istiyorum. Home burada görüyor musunuz? Evet, gördük. C D boşluk klasör adını yazıyorsunuz. Direkt home yazmakla uğraşmayın. İlk harfi ya da ikinci harfi yazdıktan sonra tab tuşuna basın arkadaşlar. O size varsa o harfle başlayan hemen önerecektir. Hemen de tamamladı fark ettiyseniz. Enter dersem şu an home'a girdiğimi nereden anlıyorum? Buradan anlıyorum ve L S attığımda da home'da olduğumu anlayabiliyorum tabii ki de. Kali'ye giriyorum. Kali'ye girdim. Listeledim. Kali'den geri çıkıyorum. Listeledim. Geri Kali'ye giriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi C D ile bir sürü giriş çıkış komut e, hareketleri yapabiliyorsunuz. Tire tire help yazdığınızda da tabii ki de yine neyimiz var? Bir sürü argümanı var diyeyim, parametresi var. C D'nin bir sürü kullanım şekilleri var. Bunlar yine tabii ki de Udemy hesaplarımızda daha yoğunlukla anlattığımız şeyler. Yani burada bu kadar bilmenize gerek yok. Bunlar hep başlangıç seviye ve bunları bu şekilde anlayıp önce sindirmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Kısa kısa anlatıp kısa kısa geçeceğiz arkadaşlar. Yine L S'le listeledim. Tekrardan geri çıktım. Tekrardan geri çıktım. Gördüğünüz gibi geri çıkıyorum. Sonrasında yine home yazdım. Tab'a bastım. Ama bu defa iki kere C D yazmayayım da direkt gireyim demek istiyorum. Tab'a bir daha bastım. Bir tane klasör olduğu için home'un içinde Kali klasörü direkt onu da gösterdi. Enter dedim. Dikkat ettiyseniz hızlı bir şekilde home ve Kali'nin içerisine hızlı bir şekilde girdim. Ya böyle kısa yollar var arkadaşlar. Bu kısa yolları e, çok fazla kafanız karışmasın diye anlatmıyorum. Şu anda sadece standart olarak bunları bilirseniz size yeterli. L S tire tire all var işte. L S tire R var. Tersten sırala, gizlileri göster, hepsini göster gibi komutlar arkadaşlar. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Instagram'da da takipte kalın. Aşağıda linki var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.